Emekliler her yıl hem Ramazan Bayramı öncesi hem de Kurban Bayramı öncesi, emekli bayram ikramiyesi adı altında ödeme alıyor. Her emekli maaşı ne olursa olsun eşit miktarda bayram ikramiyesi alıyor. Haziran ayının son günlerinde milyonlar, emekli ikramiyesi ne kadar, bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak sorularına yanıt ararken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı iki bin yirmi iki yılı Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için açıklamada bulundu. Buna göre milyonların beklediği emekli ikramiyesi bayramdan önce iki ila yedi Temmuz tarihleri arasında kademeli olarak hesaplara yatacak. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ödemeleri belli oldu, bayram ikramiyesi ne zaman, ne kadar yatacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için açıklama geldi. Milyonlarca emekli, bayram ikramiyesi ne zaman yatacak sorusuna cevap arıyordu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, iki bin yirmi iki yılı Kurban Bayramı emekli bayram ikramiyelerinin bayramdan önce iki ila yedi Temmuz'da hesaplara yatırılacağını bildirdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.